Gelsin mi o zaman? Ki geldi.
Gelsin.
Geldi.
Buyurun. Buyurun efendim. Matilda yine sizlere ömür.
Gökten düşen her yıldız bizi buraya
Gerçekten göremeyeceğiz galiba. Bir kere bir...
Ama mavi taraftan.
getiren bir ışık.
Evet, mavi tarafta hep kırmızı yasaklardı normalde.
Nolan istiyorlar.
Bir de Novaria gidiyor hemen karşılığında.
Senit'in Nolan'ı var da ben Senit'e Nolan tarzı kahramanları çok yakıştıramıyorum ya.
Barat'ı yakıştırıyorsun değil mi?
Barat, Fredrin oynasın, e,
Fredrin falan. Hı.
Hiçliğin kenarından ebediyete doğru.
gerekirse Baxi'ye çıkarsın.
Olanı onlar yasakladı.
Bu e, oyun stiliyle mi alakalı yoksa performansıyla mı alakalı?
Stille bence daha çok.
Hmm.
Frey yasaklanacak mı?
Şimşek ritmini serbest bırakma
Ya
Bir dakika, Frey
zamanı geldi.
yasaklanmasın ya. Vallahi gibi
acaba o maç bu maç mı?
Ya oynamaz bence.
oynamaz mı diyorsun?
Oynamaz.
Bu maçta oynar ya.
Oynamaz.
İlk maçta.
Oynarsa direkt ben e, güvenimi yitiririm.
O kadar.
Moon Knight'a karşı.
Wow.
Abi ne kadar hani
Yasaklama F F. <laughs> Yasaklama F F.
hayır ya o birazcık saygıya saklaması yapıyordu diğer takımlar bence.
Hı hı.
Ya meta ya Louis ile yaparsın ama Freya ile yapamazsın.
Şey gibi zaten Luoyi, Easy Luoyi gibi biraz değil mi?
Neden? Louis'i arkadan vuran bir kahraman.
Oo.
E, maçı yasaklaması geldi.
Dünkü maçlar izlenmiş.
Alien
E, Freya
Titan'ın evet elin önünde de evet.
de oynadı.
Freya içeri giren bir kahraman olduğu için arada çok kolay kalıp yok edilebilecek bir kahraman.
Ama bir yandan da o momentumu aldığı zaman
Ya o farklı.
Evet yani rüz...
spam böyle tık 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 iki
Evet ya.
Ya o
tuş.
Rüzgarı arkasına aldı mı çok fena.
<laughs>
abi her kahraman öyle aslına bakarsan ya.
Gerçi.
Louis de öyle.
Ama spam konusunda Freya ayrı ya. İki tuşa basa basa böyle tık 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 tık.
Ki, evet evet. O da doğru. <laughs>
Direkt parmak antrenmanı yani.
Son bir yasaklaması var şimdi Fireflux kadrosunun.
Nolan şey Freya yasaklandı.
Ben Kuzey Diyarı'nın kızıyım. Son nefesime kadar bu
Evet yine de yasaklandı.
Aga be.
toprakları koruyacağıma
Göremedik onu.
<laughs> Belki de gelecekti bu maç.
yemin ederim.
Ben merak ediyorum yani.
Ben izledim. Bu evet.
İzledin mi? İyi. Çok mu iyi?
Ya karşılaşmayı kazandılar ama ya çok hızlı bittiği için bir şey anlayamadık.
Anladım.
Barats açıkta. Ee, ilk tercih materyal Vexana varken bilmiyorum birazcık daha e, ön plana çıkabilir.
Değil abi.
Lilia.
Hmm. Okey.
Bilin bakalım en
Döndük mü oralara ya? O kadar düştük mü ya?
Ya ben ilk tercih olarak mesela Lilia'yı o kadar mesela her zaman beğenemiyorum ya.
zeki, en harika dedektif kim?
Daha, bence daha iyi, orta koridor değil de daha iyi tercihler varmış gibi geliyor bana.
Hı hı, doğru, Lilya.
Ee, Rosa da çok oynuyor, çok tercih ediyor. Birazcık ona bırakmamak
Hı hı.
Karşıda kalmış olarak.
için.
Olabilir evet. Ve Alien Sunshine. Bakalım onların tercihi bu noktada ne yönde olacak? Yani açıkta çok güzel kahramanlar da var şu anda.
Ee, Chapo Yuzong'u çok güzel oynuyor. Chapo'ya onlar Lila'yı aldılar. Yuzong alabilir. Yuzong'un yanına da belki de bir nişancı tercihi gelebilir diye düşünüyorum ya.
Cloud bence burada
Evet.
Evet.
önceliklendirebilir.
Cloud Yuzong düşünüyorum ben nedense. Öyle böyle yakın hissettim.
Çok da güzel ikili
Çünkü
Evet.
zaten.
Cloud devamlı Sunshine'e karşı yasaklanıyor veya seçiliyor. Yani bir türlü ona ulaşam, ulaşamıyor, zorlanıyor birazcık.
Kendi yolumu kendim seçeceğim.
Ya buradaki gelen kahramanlar Arlot'la beraber Rabi oldu.
<laughs>
Onlar birazcık daha e, sersemletmeye sahip güçlü kahramanlar tercih ettiler. Onların birazcık daha böyle savaş
Kimse seni benden
De
içerisinde kalabilecek kahramanlar alacağını düşünüyorum.
ayıramaz.
Arlott Chapa'nın da main olduğu için
Main'i olduğu için
Evet.
ondan da çektiler yani.
evet. Evet. Yani siz
Karşılıklı olarak kontrol. Ben Yuzong'u daha çok yakıştırıyorum ama Chapo'ya.
Yuzong bir de yani çok güçlü.
Evet.
İnanılmaz yani güzel bir pozisyon yakalayıp taşlaştırla falan dün zaten Wiz gösterdi bize bunu zaten sonuna kadar ama e, çok keyifli bir noktaya taşıyabiliyor takım savaşlarını takımı adına.
Dün Weiss yani. Evet.
Şimdi iki tercih hakkı daha var. Burada Moon Knights'ın Yani dolaşım ve üst koridor alındı. Fireflux tarafında tecrübe koridoru alındı.
E- Eğer tecrübeyi almazsa tecrübe sanki yasaklanır gibi hissediyorum.
Carry geldi.
Kerry,
Takımın kahraman seçiyor.
Ve Barats.
Barats.
Gayet net bir ikili geldi burada.
Okey.
İlk tercih aşamasında.
Okey, anlaşıldı.
Üçlüleri mükemmel oldu bence.
Üçleri çok iyi, evet.
Evet.
Ya Barats sersemletmeden rahat oynayabilirim onu düşünmüyor değilim yani.
Değil mi?
Çok sersemletme var ya.
Var. Daha iki tanesini görmemize rağmen bir de.
Ya bir de T N Z'de alacak büyük ihtimal ama suikast orman çekebilir ya
Evet.
Umut bir yolunu bulur.
önde Arlott e, Ruby varken ve Vexan'a da
En çaresiz
Vex'in bir tane daha
geldi.
anlarda bile.
sersemletme geldi hatta işte.
Sersemletmenin üstünde bir oyun oynuyorlar şu anda. Yani Vexana ya carry oyun oynatmazlar şu anda. Tam carry carry diyoruz ama
Evet.
Bir taraf nişancıya odaklanacak gibi. Sol taraf.
Hı hı.
Ee, sağ tarafın nişancısı yokken.
Claude banlanacak. Claude'un yanında da bir Beatrix yasaklanır ya da Nathan yasaklanır.
Ben Minotaur.
Nathan unutulmasın.
Yarım kalan işleri bitireceğim.
Minotaur yasaklandı.
Bir de yanına Barats'ın yanına Minotaur da çok sert oluyor tabii ki.
Bayağı.
Evet. Ön safta oluyor. Kitle kontrolü de bayağı oluyor. Dediğin gibi. Ee, tabii Moonlight tarafı acaba böyle Angela tarzı bir şey düşünür mü? Onu da gözden kaçırmamak lazım.
Efendim, emriniz nedir?
Emriniz nedir dedi, Fanny gitti.
Fanny yasaklandı.
Kırılgan oldular ya, bir de sersemletmeye doğru düzgün olmadığından dolayı Fanny'nin gitmesi çok mantıklı oldu.
Hı hı.
Ee, bakıyorum şöyle bir tercihlere de. Orta koridorlar alındı.
Hı hı.
Tecrübe koridoru bir tarafta alındı, bir tarafta alınmadığını görüyorum. Ee, ormancı bir tane daha mı yasaklarlar? Son yasaklama acaba Claude mu olurdayım ben. Ee, sol tarafın. Sağ tarafın ise bir Angela'ya veya Estes yasaklaması faydalı olur diye düşünüyorum.
Değil mi?
Hı hı.
Barats da en iyi sinerjisi olan kahramanlar. Ama birisini yasaklaman, diğerini açıkta bırakmak aslında yani etkisini birazcık yitiriyor gibi o durumda.
Dünyanın bana ihanet etmesini beklemek
Hı hı.
Yu Zhong
yerine
O da yüz on
Evet.
gitti.
yasaklandı.
ben ona ihanet etmeyi tercih ederim.
Net bir tercih oldu.
Yani e, burada X...
Sisi var en kötü.
Hı hı.
Düşünebilirler.
Arlot'un karşısında durabilir. Ya da Rabi mi oynayacaklar? Rabi'nin karşısında da durabilir Sisi.
Arlott dolaşımcı da olabilir burada. Apex seviyor çünkü e, devamlı kahraman tiplemesini değiştirmeyi.
Evet.
Yani ka- kahraman ne var ya? Martis falan. Ha, Claude gitti zaten. Onlar emindik.
Hı.
Evet.
Orman'a ne tercih edeceğini merak ediyorum T N Z'nin. Bir Martis ya da Fredrin mi? Fredrin de açık.
Guinevere'i çok seviyor son dönemde.
Bir Guinevere de güzel olabilir. Zaten çok ciddi de kitle kontrol de var.
Hı hı.
Yani güzel bir e, combo ile beraber paramparça edebilirler aslında. Vexana da varken özellikle Arlott, Ruby yanında.
İlk hedefi
Paramparça ederler.
düşürme açısından Vexana ultisi, işte Arlott, işte
Ormanı sona bırakırlar ama bu arada bence. Diye düşünüyorum.
nişancıyı görmüş durumda. Böyle Beatrix falan dediğin gibi çekip e, ilk etapta
Hmm, evet. Daha rahat olabilirler.
ya da Nathan demiştin. Nathan da bir ihtimal.
Nathan bence daha iyi olur sanki ya.
İhtimal evet.
Ama Nathan birazcık geç gidiyor ya.
Baraset.
Yani bunun daha önce sıkıntısını yaşadı F F tarafı.
Ama şu <laughs> öndeki sete
Ben
Ha, öyle, öyle.
baksana abi.
Ormanı
Beatrix geldi.
Geldi.
Çok şaşırtmadı.
Mete'ye tekrardan hoş geldin Beatrix.
Gayet güzel ya Beatrix.
Bu arada Mete'ye hoş geldin diyorsun da yokluk birazcık bu ya. Yani.
Ya öyle demeyelim. Yine Brody'ler, Bruno'lar falan filan var da yani. Beatrix git.
Çok gitmiyorlar oraya ya.
Evet.
Brody birazcık daha arttı popülaritesi, kabul ediyorum.
Dünden
Hı hı.
Ama Beatrix daha bir şey yani.
sonra evet.
Hani hepsi gittiği zaman ver abi tamam.
Ahmet.
Hani her şeyi yapabilen sonuçta.
Tamam, yap yapacak bir şey yok yani, alalım.
Hem savunma yapabiliyor.
Hı hı.
Hem hasar atabiliyor. Daha ne olsun ya. Full stack.
Bir de farklı farklı oyun stilleri var ya.
Var. Hı hı.
Yani silahlardan ötürü bazen işte dediğin gibi minyon temizlemek için oynayabiliyorsun. Hasar odaklı oynayabiliyorsun. Menzilden oynayabiliyorsun. Bunların hepsini yapabiliyor. Beatrix'i ben o yüzden seviyorum.
Evet.
Güzel oluyor.
Birazcık daha güçlense, hani yeri sağlamlaşsa yani hayır demem.
Yanıtları Chapo ile beraber gelecek ve geldi. Ağır bir üçüncü tank daha geldi.
Ağır iki. Oh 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 oh. Terizla.
X-Borg Orman.
Khufra. Xbox orman mı?
Sağ taraf için diyor, evet.
Olurmuş. Şu anda olurmuş, evet.
Çok güzel olur.
Bu özellikle şu son ikiliden sonra bayağı iyi olur.
Çok güzel olur.
Zaten cam barı olduğu için bol bol gerçek hasarla.
X-Borg Orman ya. Hem ölümsüz alıyor üstüne bir de.
Aynen. Olabilir, güzel olabilir.
X-Borg Orman harika olur. Harika.
Çoğu orman geldi o zaman. <laughs>
Oralara kadar gittik mi ya? Beatrix dedik hocam da o kadar da değil.
Münevver olabilir hala ya. Olmaz mı?
Ya olabilir.
Şu noktada.
İmkanı var. Ama düşük olasılıkla ya. Bence net bir şekilde X-Borg Orman yapılmalı ya da Martis. Sersemletmelere karşı falan. Evet, X-Borg aldı.
Xbox geldi. Çok net nokta atışı, özellikle son ikiliden sonra Murano da hemen böyle Xbox
Güzel.
Tak.
orman diye böyle <laughs> vurmuştu.
Reçeteyi yazdı yani.
Önümde kahramanlar açık ya.
Evet.
Çok rahat bir şekilde hangi kahramanların olduğunu görebiliyorum.
Aa, benim de tabletim var.
Ee...
Yanımda. Unuttum. Notları almayı unuttum ama.
Olsun.
<laughs>
Johnny'den hayır.
Olsun. Olsun. <laughs> Bir dahakine artık.
Bir dahaki de, bir dahaki de.
<laughs>
<laughs> Bir sonraki hafta artık. Evet beyler. İsimleri kapattım. İsimleri kapatıyoruz ama bakın lütfen. Hangi kadro daha iyi sizce? Hangi kadro galibiyete yakın?
Ya iki taraf da çok iyi ya.
Değil mi?
Bence de.
Seçme saklamada.
Bence de.
Bir tarafın sersemletmesi çok iyi, bir tarafın da böyle e, önde durabilecek kahramanları var ya. Dakika ondan sonra net bir şey söyleyebiliriz.
Evet, bakalım neler olacak. Moon Knights Fireflux karşılaşması artık dördüncü hafta ikinci gün başlıyor ve söz kıymetli sunucularımızda.
Teşekkür ediyoruz. Ee, ya Johnny, iki tarafın da tercihleri hakkında çok fazla size konuşmak istiyorum. Tabii ki oyunun başlarında çok fazla aksiyon olacağını düşünmüyorum. X-Borg Orman yapılıyor. Gerçek hasar ve günün ilk serisi Fireflux'la beraber Moon Knights'ın ilk mücadelesi.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Taraflar tercihlerini yaptılar.
Minyonlar doldu.
Çok konuşulacak tercihler mi bilemiyorum ama
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Johnny, hani hangi tarafın tercihini tekrar beğendin diye sana e, sormak istiyorum.
Hı hı.
Çünkü Ee, bu konularda çok derin analizler yapabiliyorsun. Ya bir tarafın sersemletmesi var, bir tarafın gerçek hasarı var, tanklığı var, savunma güçleri var. Her türlü iş yapabilecek iki takımdan bahsediyoruz.
Evet, haklısın. Ben iki tarafı da beğendim. Ama e, maç içerisinde bence belli bir noktadan sonra ilk hamleyi yapan taraf avantajlı olacak gibi. Çünkü iki tarafın da e, kitle kontrolü bayağı üst üste binebilecek türden.
Hmm.
E, görüşe sahip olan, ilk hamleyi yapan, e, tetiği ilk çeken bence daha avantajlı olacak ya.
Savaşı başlatan kazanır diyorsun yani. Bakalım. Şimdi Akdeniz için geldi ama burada Moon birazcık daha yakın. Birazcık daha yakın. Hani baktığımızda Tienzi buradaki Akdeniz'i almak istemedi. Şu anda ormanlara dönüyor. dört seviye olma peşinde. Bu arada Beatrix de Kerry'i kule altına sıkıştırdığını da unutmayalım.
Evet. Diğer tarafta X-Borg da kendi ormanın üst tarafında şu an.
dört olacak o ya. Yakın.
Evet evet. O e, şimdi alt tarafa doğru gelecek. Kaplumbağa savaşını isteyecek. E, ormanın üst tarafını temizledikten sonra full temizlemiş olacak ormanını ve bir tık daha avantajlı gelebilir. Çünkü diğer tarafta e, şeye bakıyorum. Hatta rakip ormanı da girdi şu an. Rakibin ormanının üst tarafını da temizliyor burada T N Z. E, belli bir noktada tecrübe avantajı da gelecek gibi buraya.
Ya e, burada Senit pençesini kullandı. Kaplumbağa yirmi saniyelik bir süre var. Pençesinin dönmesine otuz saniyelik bir zaman varken Tienzi birazcık daha böyle Sunshine öne geçirmenin peşinde. Sunshine zaten kuleye vurdu. Şu an orada bir kırk sekiz altın yazıyor gibi. <laughs> Orada hesapladım.
Bu arada şey, e, senin de rakip ormana girerek alt taraftaki kampı alınca seviye farkı vesaire ortadan kalktı muhtemelen.
Hı hı.
İkisi de aynı tecrübe barına sahip olmalı. Şu an görmüyorum ama çok benzer.
Ee, ya yakın.
Hatta hatta şey biraz daha önde. Senit biraz daha önde rakip ormana girdiği için alt tarafta ama T N Z şimdi.
Kaplumbağa.
Evet.
Ya Chapo Wasted alt koridoru ittirip hemen dört seviye oldu. Kaplumbağa tarafında bir hareketlik var. Rosa Alien da buraya yakın ama e, Apex Baras'ı zonlamaya üstüne doğru oynamaya devam derken Teresa ultisini kullandı. Rosa ultisini gönderiyor. Burada X-Borg'un pençesinde hata yok. İçeride ultisini kullandı.
Oo.
Ve Teresa skoru geliyor. İlk kanı T N Z akıttı. Hani
Hem kaplumbağa hem skor.
hem skor.
Mis gibi başlangıç. O!
Oo Lila arada kalacaktı Apex Pro. Güzel bir ulti attı ama işte Lila'nın o sevdiğim özelliğinden birisi. Savaştayken biri seni aldı götürdü mü? Dön ultine. Hiç zorlama.
Aynen. Kafa rahat.
Kafa rahat, dön ultine, canın full. Ama o ayakkabı kötü bir yerde kalıyor ya Johnny. O da çok can sıkıcı ya.
<laughs> Bir daha adamın içine gitmek zorunda kalıyorsun.
<laughs> Evet.
<laughs> Bir daha tek yiyorsun.
Evet.
Yalnız T N Z'den muazzam başlangıç.
Yani Lord'a şey Kaplumbağa aldı, skoru aldı, Senit'i ama burada Apex'e de e, şey pay vermek lazım. Çünkü ya o orada mor güçlendirmesi alırken gitti zorladı ya. Savaşa sokmadı aslında. Apex'in burada gözükmeyen bir kahramanlığı da var.
Evet. Erken aşamada Apex'i durduramazsan, e, iyi işler yapmasını engelleyemezsen hakikaten e, F F'in Duruşu, görünüşü değişiyor ya.
Kesinlikle. Bu arada Apex güzel yerde kaldı.
Mesela
İşte bu bahsettiğimiz konu.
al işte, al işte.
Lilian'ın ayakkabısı kötü yerdeydi. İkinci skoru Fireflux dakika üçte buluyor. Ya ayakkabı da orada olmamalıydı.
İşte çok hazırlıksız yakalandı, çok önde yakalandı ve e, ultisiyle beraber rakibin içinde kalınca bir de safı da yokken e, çıkışı yoktu Wasted'ın oradan ve Wasted'dan aslında beklemediğimiz, çok alıştığımız bir hata değil bu.
Hı hı.
Yapmaz böyle.
Agresif oynadı. Evet.
Hop, Çapo.
Alt koridorda Fireflux. Beraber toplanmaya çalışıyor. Apex yere sabitledi. Geri doğru Teriz'i aldı. Çapı üzerine yüksek hasar derken Apex. Burada Baras'ın ultisine mahkum bırakıldı. Hasarlar geliyor. Apex burada düşen oyuncu. Baras üstlerine doğru Alien'la beraber Terenzi'yi çekerken geri doğru aldı Kofra.
Oy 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 oy.
Rabi skoru geliyor ardından Tienzi'den.
Bir tane daha geldi.
Dayanıksızlığını e, kalkan olmadığı için dayanıksız kaldı ve burada düşürmeyi başarıyor ve tek bir savaşta Moon Knight üç iki öne geçiyor.
Moon Knight burada şunu dedi. Hareket yapma, hareketin kralını görürsün. Böyle bizim ormana gelip de o kadar da değil. O kadar da değil dediler ve <laughs> hareketin kralını gösterdiler burada. üç ikiye getirdi bir anda skoru <laughs> ve altın farkını da kapattı.
Ya altın farkını kapattılar ama işte burada da o kadar savaş yapıyorsun. Üç oyuncuyu düşünüyorsun. Altın farkının biraz açılması lazım normal şartlarda. Şu an hafiften hafiften başlarken Rosa ultisini istediği gibi kullanamadı.
Oo.
Exception duvara doğru vurabilecek mi Rosa'yı derken pençede hata yok. Yine geldi Tienzi. Kaplumbağalardan çalarken bir yandan Lila ultisinden kaçmaya başardı. Benim dar alanda güzel Terizla ultisi ve ardından alınan üç skor.
Oy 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 komboya bak.
Seniti geldi, şovunu yaptı. İşte biz bundan bahsediyorduk. Senin, Seniti'nin oynadığı bir Baras bir başka oluyor.
beş sıfıra geldi adam.
beş sıfır ne ya?
Ya anlatmak istiyorsak sadece skorunu söylesek yeterli herhalde.
Dakika beş değil.
Şu an beş sıfır <laughs> dediğin gibi apayrı bir performans var bu kahramanla. Ona karşı neden bırakılmadığını bir kez daha ispatlar şekilde.
Kesinlikle. Burada Kufra güzel atlayış yaptı Apex'e. Sokmuyor ve arka tarafta Keris'inin kule açmasını sağlıyor gibi gözüküyor. Evet, kuleyi de açtılar ve karşılaşmanın ilk açılan kulesi.
Hatta
Bir yandan da West'in Apex üzerinde ciddi hasar olduğunu gördük.
<laughs> Apex'i de açıyorlardı orada neredeyse yani <laughs> yüzde yirmi cana kadar falan düşürdüler. Üst tarafta Chapo da artık rahatladı. Ee, kulenin arkasına sarkıyor. Kulenin de canı çok azalmış. Bir vuruşluk falan canı var orada. Alien hani sıkıntı şu, şu an Fireflux özellikle rakip alt ormanında yaptığı hamleden sonra <laughs> oyunda ve tempoda bayağı geri düştü.
Burada Seniti ultisi kullandı. Oyuncuları birbirine vurabilecek mi derken Sunshine'dan güzel ulti arada kaldı. Seniti içeri doğru atlayış Kufra'dan duvara vurabilecek mi derken Apex.
Ay!
Üç oyuncuyu yan yana tutarken Akso'dan dehşet hasar Akso. Arada kaldı ama giderken bir yanında bir oyuncuyu götürmeyi unutacak. Unutma. Aa, Sunshine düşmemiş.
E, düşmedi düşmedi oradan ışınlandı ışınlandı.
Öldü zannettim. Işınlanmasıyla beraber Sunshine muazzam çıktı. Savaşlar hareketli geçiyor. Moon Knight yedi dört skor avantajıyla beraber öndeyken altın farkında bin beş yüz bin altı yüz bantlarına getirmiş durumda.
En azından şu an F F'in artık bir umudu daha var. Sunshine'ın aldığı bu ekstra kaynak sayesinde e, yani eşyasını bitirmeyi başardı. Şu an çok daha etkili olabilir. Altında da birazcık önde rakibine karşı, Kerry'e karşı. Ama yani haritanın diğer tarafta birazcık e, sıkıntılı. Özellikle baktığımızda ormanda bin sekiz yüz altılık bir fark var. Yani O Barat.
Evet. T N Z <laughs> Ya Barat e, ciddi bir seviyede ya. Bakar mısın altına beş bin. Yani Beatrix birazcık yakınlaşmış ama T N Z'nin esamesi okumuyor derken Sunshine alt koridor Apex'in yardımıyla beraber skorunu aldı. Rosa yakalandı. Vesat hasar denemesi, Rosa ışınlanmasına çıkmaya çalışıyor.
Oo.
Teresa geldi, ışınlanmasıyla tuttu. Işınlanmaların resmen savaşını izliyoruz Alien. Çapo'yu burada sersemletti. T N Z'nin kaçmasını sağladı. Bir yandan ölümsüzlüğü var ama e, ölümsüzlüğün bekleme süresi oldukça uzun.
Tabii Rosa gitti. Onun intikamını almaya çalışan minik Lord'u gördük ama yetmeyecek.
Savaş bitti. <laughs>
T N Z Escape şimdi içeride kaldı biraz.
Oh! Oo, Alien üç oyuncuyu sersemletti. Apex skorun sahibi oldu. Alien üzerinde denemeler, Apex'in üzerinde denemeler ama Apex ışınlanmasıyla beraber savaştan uzaklaşıyor. Yani Johnny iki tarafında e, birbirine beraber karşılıklı olarak ne kadar e, agresif oynadığını görüyoruz.
Evet, yani maçın başında konuştuğumuz olay aslında. İlk hamleyi yapan taraf birazcık daha avantajlı gibi hissettiriyor burada. Ee, ulti geliyor ama Escape'in düştükten sonra Sunshine oradan kendini çok güzel çıkaracak.
Evet.
Son anda vuruşu yaparak ve sonrasında Rosa'nın pozisyonu dışında kaldı görüyoruz. Burada da yine Kufra farkını gördük. Onu duvara mıhladıktan sonra diğer tarafı ışınlanıp rakip takımının ortasında kaldı açıkçası biraz.
Hı hı. Yani e, altın farkına tekrardan ilgini çekmek istiyorum. iki bin altınla beraber Moon Knight önde ama oyundaki en fazla kasan isim, farmdan herhangi bir şekilde düşmeyen bir isim var. O da Sunshine. Yani güzel farmlıyor.
bir ve beş.
Geri doğru Apex mükemmel aldı Weston. Ultiye çıkarken Rosa'dan harika bir ulti.
Oy.
Skor Sunshine'da belki kaldı ama Rosa'nın o anı görüp ayakkabısına döneceğini tahmin etmesi de güzel olaydı.
Seri katil. Evet, iyi tepki. İyi reaksiyon dediğin gibi. Ve yani Sunshine hakikaten bir ve beş.
Aa, bu arada Chapo büyük baskı görüyor. Düşecek burada. Alien sersemletti. Kendi skoru buldu. Skora tekrar eşitlik.
Evet.
Ya,
Yani Moon Knight için iyi gidiyordu bir noktaya kadar ama altın farkı, skor farkı, her şey kapandı an itibariyle.
evet. O kulede alındı. Yani şu anda Kufra üstüne deneme.
Evet.
Kufra ölecek mi?
Çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor.
Beatrix! Muhteşem hasar. Alt taraftan kamera çıktı belki ama oradaki hasarı görememiş olsak da Sunshine'ın ne kadar vurduğunu tahmin edebiliyoruz. Ee, ya kasıldı. Ya kesmek kolay olmayacak. Alien ultisiyle beraber geri doğru Seniti aldı. Geri doğru ittirebilecek mi diye baktığımızda Seniti ultisi kullanıyor. Üç oyuncu birbirine vurabilir mi diye baktığımızda Sunshine'ı sabitledi.
Destek yok.
Seniti'nin canı az. Geri doğru tekrardan alıyor. Seniti burada katledilirken Chapo yardıma geldi Wilson.
Onu da aldı.
Pozisyona iki Sunshine ışınlanmasıyla beraber çıkıyor. Apex geride Alien. Burada düşecek mi diye baktığımızda çıkmaya çalışıyorlar.
Rosa da geliyor, Rosa da geliyor.
Güzel savunmadılar.
Ulti geldi.
Rosa ultisiyle birlikte pozisyona dahil oluyor. Canları az kaldı Alien. Burada ışınlanmasıyla beraber çıkarken Chapo kule altında yalnız başına kuleyi savunmaya çalışıyor ama Sunshine düz vuruşları bir ya bitirici hamle gibi.
Uuu, çok vuruyor Sunshine. Yani ulti gibi diyecektin herhalde, artık öyle bir son vuruşlar yapıyor ki.
Ya evet.
Bu arada orada yakaladılar.
Of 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 ışınlanmayla beraber ultisini Apex muhteşem kullanıyor. on ikinci skor geliyor Johnny. Ya bildiğimiz F F oyunu değil. Bu bildiğin yeni tanıdığımız F F.
Bu Sunshine oyunu ya.
<laughs>
<laughs> Yani bilmiyorum ne düşünüyorsun ama Sunshine...
Günün M V P'si?
Efendim?
Günün M V P'si? Bu, bu baş dokuz dakikayla on dakikayla diyebilir misin?
Bakalım. Yok, o kadar demek haksızlık olur. Diğer oyuncuları daha görmeden izlemeden ama ciddi bir e, aday olduğunu şimdiden gösterdi.
<laughs> Doğru. Evet, bu arada Fireflux Lord'a başlamış durumda. Altın farkında Moonlight öndeydi ama Fireflux yaptıkları iki üç hamleyle birlikte buradaki altın farkını kendi taraflarına doğru çevirdiklerini gördük. Yani e, şimdi üstten lordlara çıkacak. Tecrübe koridorundan ilerliyor lordları. E, kulelere baktığımızda toplamda dört kule açmış durumda. Moonlight'a baktığımızda üç kule açmış durumda ama buradaki alınan lord işin kaderini değiştirecektir. E, Sunshine'le beraber Apex Alien ikilisi. Rosa da bir yandan da diğer taraftan gelebilecek olasılıkları e, gözlemliyor derken duvara doğru çok güzel vurdu. Apex arada kalıyor. Ardından Rosa'dan muhteşem bir Sunshine taramaya başladı, yok ediyor Sunshine. Paramparça derken ama West ona bir dur diyor. Skor belki geride kaldı ama buradaki West'ın payı büyük.
dörde beşti. dörde beşti. Yani üst tarafta çünkü Lord'la beraber gelen bir X-Borg var.
Woohoo. <laughs> Evet.
Ya bir de o orada olsa düşünsene neler olacak.
Ya e, Johnny, burada birazcık F F e, cüretkar oynadı diyebilir miyiz? Kendilerine çok güvendiler. Rakibin beş kişiken üstüne doğru atladılar.
Abi böyle bir nişancı sen de olsa sen de kendine güvenirdin ya.
<laughs>
Adam şu an şeyi hissediyor yani.
Gücü.
Yani bir B değil bir B dokuza bile gider bu.
Alien burada güzel yakaladı West'ı, ardından Tienz geri doğru çekti. Rosa'dan güzel bir ulti denemesi ama Wested burada saplaştırması kullanarak savaştan uzaklaştı. Mini Lord da arada takılıyor işte. Mini Lord'un eliminasyon efekti de çok iyi.
Yani. <laughs> Çocukları pistten alalım misali gidiyor.
Böyle evet, evet, evet. <laughs>
Bebeler gidiyor da ve burada tekrardan Chapo'nun düştüğü pozisyon.
Evet, ya burada Chapo kötü yakalanmıştı.
Buradaki hasara bak, hasara bak.
Bak bak bak, göremiyoruz orada.
Evet evet. Ama tek yemiş yani.
Kamera kapattı.
Ya bak mesela burada Sunshine normalde e, enteresan bir şey var. Nişancılar bu kadar öndeyken kendini biraz sakınmakta ister ama sakınmıyor. Yani madem öndeyim, madem kaynak bende, hasara çıkaracağım aga. Öyle oynuyor yani.
<laughs> Herkes ayağını denk alsın şu dakikadan sonra.
Fark ettin mi? Aynen aynen. Baksana verilen hasara.
kırk dört bin. Yani büyücüler normalde bu seviyelerde e, hep en üst olurdu ama bir nişancının dakika on ikide bu seviyelerde olması hiç normal değil.
Muazzam.
<laughs>
Muazzam. Direkt olay yani.
F F koridorlardaki minyonları tekrar ettirmeye devam derken Alien bir yandan çalı elinde birisi varsa çekerim üstüme diye düşündü ve e, bir lord katledilmişti. İkinci lord'a yavaş yavaş ilerliyoruz öyle. E, ikinci lord'u Fireflux alırsa hani burada üst kulesi kalır mı?
Bir de yani şimdi böyle bir e, kaynağa sahip nişancım var e, rakip takımda.
Biter mi? Bitiririm.
E, yani şeyi boş bırakamazsın. Lord'u boş bıraktığın anda direkt tık tık tık.
<laughs> Bitirirler. Yani e, Sunshine altına baktığımızda on bir bin bantlarında en yakın carry var. O, o da on binlerde ama carry'e rahat pozisyon yaratmıyor. Apex'le beraber Alien. Apex burada içeri doğru atıldı. Akson'un üstünde güzel deneme saplaştırma kullanıldı. Geri doğru çekilmiyor ama Sunshine içeri atıldı, o nasıl hasar?
Sunshine. <laughs> Işınlandı direkt ya adam. Gözünü kan bürümüş.
Kan bürümemiş yani. Akso'yu kesmek bürümüş. Yani bildiğin ya bu Yok etmek için girilmiş bir pozisyon Johnny.
<laughs> Meydan okumadır bu. Rakip nişancıya herkes yerini bilecek.
Ya.
Mesajı gitti.
<laughs> Burası skoru altı Alien. Bir yandan da West'i güzel yakalıyor. Burada ulti alma denemesine girdi ama başarılı değil. Kenzie Sunshine'le beraber Lord'a vuruyor. Ya bombası daha fazla vuruyor. Ama bombasını düz vuruşunu rakibine tutturmak o kadar kolay değil. Duran bir şeye tutturması daha kolay.
Bir şey söyleyeyim mi?
Efendim.
Üflese vuruyor yani. <laughs> Şu an bu durumuyla baksan.
<laughs> Yıkar diyorsun her yeri.
Abi on bir olmuş adam ya.
Full eşya şu anda. Ona bir, iki. Yani ee, daha öncesinde lig aşamasında ondan fazla skor alan bir oyuncu gördük mü?
Gördük sanırım. Görmüş olmamız lazım. Bakarım notlarıma ama ondan fazlasını hatırlıyorum sanki.
Hmm.
Ee, on, bir, iki ve devamı da olabilir yani. Belki de şey.
Maç daha bitmedi yani, erken konuştuk. Belki bu maç sonuna kadar on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi, otuz, kırk sekiz falan olabilir.
Evet. Ö- <laughs>
Her şey olabilir. Inception içeri doğru girdi. Duvara doğru vuruyor Alien. Burada Terizla'nın patlaması ölecekti. Güzel can çalmayla birlikte hayatta kalıyor.
Uf. on bir.
Apex üstlerine doğru koşarken bir yandan takım arkadaşlarına ikinci kulelerini açtırdı. Lord orta koridordan geldi. Burada kafasını içeri doğru atacak. Attı ve üst kulesinin canını çok az bıraktı Apex. Üstlerine doğru koşarken ultisi denemesi başarısız. Rosa da burada ultisini gönderdi. Ultiler, kaynaklar kullanıldı ama geldi Alien, çekti şeridi, işini bitiriyor. Lord hala hayatta. Üstlerine doğru devam ederken arada kalan Kufra'yı düşürüyorlar. Burada Chapo'yu da düşürecekler.
Oh, oh.
Tienzi Aksu'yu üstüne gönderiyor ve Fireflux günün ilk karşılaşmasının ilk mücadelesini kazanmayı başarıyor. Onu da kesmeden bitirmeyi izledi. Onun da altını çizeyim.
Abi on üç bir dört bitirdi. on üç bir dört.
on üç bir dört mü?
Yani muazzam bir performans. Hatırlıyorsun.
Harika oynadı.
Kendi turuncuların orada bir savaş oldu.
Hı hı.
Orada bir tane kaynak aldı rakipten.
Hı hı.
Ondan sonra öyle bir yükselişe geçti ki Beatrix.
Bir şey soracağım ya.
yirmi buçuk yılı.
Siz nasıl anlatabildiniz? Biz içeride ekrana bakamadık parlamada.
<laughs> Güneş gibi doğdu diyecektin değil mi?
Ya çok parlıyor, çok parlıyor ya.
Evet, yani çok ayrı oynadı ya.
Ya.
Zaten siz görün dokuz on altı dakika başına altın. Yani on üç bir dört.
Bu bu karşılaşmadan sonra değerine değer kattı bu arada.
Evet.
Fiyat artmıştır şu anda Sunshine.
Son <laughs> yükseldi
<laughs>
Yani şöyle söyleyeyim.
yani.
Şimdi Sunshine'le ilgili e, geçen seneden beri ben savunuyorum Sunshine'ın ne kadar iyi bir oyuncu olduğunu, e, ne kadar e, potansiyeli olduğunu.
Kesinlikle.
Ama bir gerçek de var ki bu olacak. E-sporun doğasında var. Sunshine ağzıyla kuş tutsa bile yaranamayacağı bir kitle var.
Evet.
E, ama yani şu oyununa şapka çıkarmayacak birisi yoktur.
İşte Harley olsaydı çıkarırdı abi.
Aga be.
Nasıl? Bu iyiydi ama. Bu sağlamdı, bu sağlamdı,
Aga be.
Bayağı iyiydi bu arada.
bu sağlamdı.
Bayağı beğendim.
Şapkası olan tek kahraman o.
<laughs> Teko mu ya?
Kuş dediğinin aklımı direkt faşa canlattı. Faşayı, faşa olsaydı oyunda faşayı tutmuştu derdim. Bunların hayalini kuruyordum.
Digi?
Şapka deyince dayanamadım. Patlattım bir tane.
Digi yanda üzüldü şu an.
Diki kuş ama. Şey kuş değil.
E tamam. Nedir?
Tavuk.
Ya kuş değil çünkü.
Yok.
<laughs> Peki tamam.
O tavuk.
Kuş ve tavuk ayrı şeyler arkadaşlar. Haberiniz olsun bak.
Abi kuşla tavuk farklı şeyler. Tavuk uçabiliyor mu?
Tavukça.
Gıt gıt.
Ya abi bir tane video var, izletmeliyim sana. Tavuk normal uçabilir mi? Yani bir yüksekliğe kadar havada asılı kalabilir mi?
Yok.
Köpek kovalıyor abi. Havada asılı kalıyor tavuk. <laughs> Uçuyor, uçmayı buluyor.
Abi bir şey söyleyeyim. Benim de köpek olsa ben de asılı kalırım bir süre önce ya şimdi.
Ben var ya dağa tırmanırım, öyle söyleyeyim yani.
<laughs>
Ve evet, şimdi maç istatistikleri karşımızda. Yani zaten kule durumları, objektif durumları, yine güçlendirmeler aslında yakın. Yani Moon aslında fena açılış yapmamıştı Johnny karşılaşmaya.
Çok iyi oynamışlardı yani.
Gayet iyi oynadılar. Aslında sizin dediğiniz o işte rakipleri işte erken oyunda o birazcık oyundan düşürebilme açısından falan istediklerini aslında yapabiliyorlardı. Nerede gitti sence Johnny bu maç?
İşte turuncunun orada bir savaş oldu.
Turun bir kaynağı aldı orada Sunshine.
Sunshine orada bir ekstra kaynağı aldı. Ondan sonra bir daha arkasına bakmadı adam. Yani bütün takımda nişancının skora en fazla katkı yaptığı nadir maçlardan bir tanesini izledik. yüzde seksen beş katkı. Sunshine e, yani altına baktığımızda işte